Merhaba arkadaşlar. Ayın menzilleri eğitiminin bu bölümünde zebane menzilini tahlil edeceğiz. Eğitime başlamadan önce kadim bir bilgi aktarmak istiyorum. Kur'an-ı Kerim Fussilet Suresi 37. ayet. Gece, gündüz, güneş ve ay onun ayetlerindendir. Onun ayetlerindendir. Siz güneşe de aya da secde etmeyin. Allah'a secde edin. Ki bunları kendisi yaratmıştır. Eğer ona ibadet edecekseniz aracı kılmayın. Direkt Allah'a secde edin. Bu ayet önemlidir. Neden? Çünkü Kur'an-ı Kerim Allah'ın tek ayetleri değildir. Aynı zamanda Allah'ın ayetleri tabiat kanunları, kimya, fizik, suyun buharlaşması, ateşin yakması, gezegenlerin yörüngesinde dönmesi, süzülmesi Allah'ın ayetleridir. Bunlar da, bu yaratılmışlar da, insan dışındaki her şey Allah'ın yaratıkları, kullarıdır. Bunlar da görevli varlıklardır. Ayın da kendince hem fiziksel hem metafiziksel görevleri vardır. Bunları tahlil edin, idrak edin. Okuyun, bu ayetleri de okuyun. Ancak onlara secde etmeyin. Sadece onlara mı? Liderlere, tarikat liderlerine, şunlara bunlara kimseye secde etmeyin. Çünkü ilahi öz sizin de içinizde arkadaşlar. Eğitime başlarsak bu konakta ikamet eden Zebane konağında ay ikamet ederken başarıya ulaşmanın kolaylaştığı ve her türlü zorluktan kurtulup selamete ermenin mümkün olduğu gözlenir arkadaşlar. Bu menzilin Arap harflerindeki karşılığı T harfidir ve ebced değeri 9 rakamıdır. İbn Arabi ayın bu menzilinin ismini Zebane, Nerbana menzili ve bu menzilin ismi şerifini ise El-Muhsi olarak aktarmıştır. El-Muhsi sonsuz ilmiyle her şeyin sayısını bilen, her yapılanı tek tek sayan, sonsuz ilmiyle her şeyi kuşatan, saran, her şeyi tek tek gören, bilen ve bütün ayrıntılarıyla kontrol edendir. Zebane menzili Terazi burcunun 12 ve 25. dereceleri arasında aranır. El-Muhsi 6. göğü, onun yıldızını ve feleğini yaratır. Allah şöyle der. Her bir şeyi sayıca saymıştır. Yani var olan her bir şeyin mevcudun ahvalinden, halinden haberdardır ve her an onlarla hemhaldir. Burada varlığı, mevcudu kastetmiştir. Bu konakta Hazreti İsa'ya varlık kazandırmıştır.
Unsurlar aleminde ortaya çıkan duyusal ve manevi her eser, ariflerin kalplerinde meydana gelen her ürün bu göğün vahyinden meydana gelmektedir. Şemsül Marifül Kübra adlı eserde bu menzil Zibana konağı ismiyle tahlil edilmiştir. Ayın bu konağından havai zengin karışık bir ruhaniyet akıp iner derler. Düşmanları hakkında konuşulunca o düşmanın vücudu üzerinde kendisine acı verecek illetler ortaya çıkar ve bu kolayca iyileşmez. Sesin de bir frekansı vardır arkadaşlar. Düşüncenin de sesin de frekansı vardır. Konuşmaktan kasıt beddua etmek gibi düşünülebilir. Böyle bir zamanda doğanlar bütün işlerinde ve hareketlerinde başarılı ve mutlu olurlar. Safa kardeşliğinde ise ayın bu menzili Zübani ismiyle tahlil edilir. Bu menzilin yıldızları Akrep Burcu'nun iki boynuzundaki iki parlak yıldızdır der Safa kardeşliği. Rüzgarlı ve şanstır. Talihsizliğe de meyli vardır. Unutmayın, kainat zıtlıklarla var olur arkadaşlar. Bir yerde şans varsa mutlaka talihsizlik de vardır. Bu sizin buradaki tecelliyi çekmeniz sizin hamiyet duygunuzla, niyetinizle alakalıdır ki hadis-i şerifte aktarıldığı gibi innemel e'malu bin niyet. Ameller, muhakkak ki ameller niyetlere göredir. Zebane, Terazi burcunun 12-25 derecesi arasındadır. Arasında aranır der Sefa kardeşliği. O gün mahsulü toplamak zararlıdır. Toplamamak gerekir. Yok olup gider mahsul. Ancak ekip biçilebilir. Yolculuk yapılmamalı. Ancak liderlerin, yöneticilerin, kralların huzuruna çıkılabilir. İrtibat kurulabilir. Yeni elbiseler giymeyip var olanın, mevcudun kıymeti bilinmeli. O gün evlenmek hayırlıdır. Binek hayvanı, araba, bu tarz şeyler alınabilir. O zamanlar binek hayvanıydı, bugün araba. Savaş işleri yürütülebilir ve düşmanın içine girilebilir. Yani düşmanla temas kurulabilir. Bu menzilde doğan çocuk erkek ise mutlu, sevimli, ibadet eden ve itaatkar birisi olur. Eğer kız ise anne babasına asi, çirkef, günahkar ve kötü gidişatlı birisi olur der İhvan-ı Safa kardeşliği. Özetlersek arkadaşlar, bu menzilin ismi Zebane, Zübani, Zibana menzili olarak aktarılmıştır. Derecesi 12-25 derece terazi burcudur. Bu aralıkta aranır. Harfi T harfidir ve esması El-Muhsi ismidir. Özellikleri ise 6. cennet, Merkür küresi ve Hazreti İsa'nın menzili olmasıdır. Neler yapmalı yapmamalı dersek, ay bu menzildeyken evlenmek faydalıdır.
Evlilik de bir başlangıçtır arkadaşlar. Yeni başlayan ilişkiler bu menzildeyken içerisinde güvensizlik ve şüphe barındırmaz, bulunmaz, yese düşmez insanlar. Yeni eşyalar almamak gerekir. Almayalım, mevcudu değerlendirelim, mevcuda şükredelim, kıymetini bilelim. Ruhaniler ve ruhaniyetle ilgili işler yapmayalım arkadaşlar. Uzak duralım bu işlerden. Savaş ve düşmanla rekabete girişebilir. Bu rekabeti bugün de başlatabiliriz. Hayırlı sonuç alınacaktır. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlar, esenlikler dilerim.